Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte karantinada yani karana, korona tatilinde yapabileceğiniz dört aktiviteyi göstereceğim. Hatırlıyorsanız yazında yazın yapabileceğiniz dört aktivite diye göstermiştim. Şimdi de korona vaktinde yapabileceğiniz dört aktiviteyi göstereceğim. O zaman videoya geçelim. Uyumak. Oh, uyuyalım ya, vaktiyiz. Hem iftarı da zaten bir beş saat kaldı. beş saat uyurum. Ah. O iftar vakti gelmiş, ben gideyim. iki. Çokça kitap okumak. Kitaplarım. Hepinizi sıra sıra okuyacağım. Sen de buraya gel. Allah'ım ne kadar güzel bir şeysiniz siz ya. Hepiniz teker teker, hepiniz bitireceğim. Canlarım benim, canlarım be. Hayatımda hiç okumayacağım kadar kitap okudum be. Yes be, hepsi bitecek bunların. Başlayayım bakalım. Oh, bittiler. Güzel oldu. Bakalım sıradaki kitapların neymiş? üç. Süre, sürekli ibadette bulunmak. Kur'an-ı Kerim okumam lazım. Bir sayfa bitirdiğimde namazımı da kılarım, çok güzel olur. Oyun oynamak. Oyun vakti. Hehehehe. Hadi biraz daha oynayayım. Ay vuramadım. Çok güzel oldu be. Oyun oynamak çok güzel bir şey be. Bu be. <laughs> Arkadaşlar videonun başında dört aktivite göstereceğim demiştim. Fakat ders çalışmayı koymadım. Bunu artık yaparsınız yani. O bir aktivite değil. Yapmamız gereken bir şey. Buradan da mesajı vermiş olayım. Burada evde kalmayı unutmayalım. Oruçlanlara Allah kolaylık versin. Ben de oruç tutuyorum. Yoruldum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle. Abone olmayı da unutmayın. Bay bay.